Merhaba, Doktor Evinde kanalına hoş geldiniz. Ben kadın doğum uzmanı Profesör Doktor Tansu Küçük. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Gebeliğin 8. haftasına ulaştık. Bu haftada rahim aşağı yukarı bir greyfurt büyüklüğündedir. Bebekte 2,5 santim, 2,8 santim civarına gelmiştir. Ve de bir erişkin insandaki her türlü organı aslında oluşmuştur. Taslak halinde, küçücük organlar halinde. Ama tabii fonksiyonları daha henüz yoktur. Fakat ilginç olarak 8 haftalık bebekte dokunma duyusu başlamıştır. Özellikle dudak ve ağız çevresinde dokunma duyusu olduğu için kendi eliyle ağzına dokunabilir, yanağına dokunabilir ve hatta parmağını dudağın, ağzına sokup çıkartabilir. Buradan da dokunabildiğini ve algısının geliştiğini anlayabiliyoruz. İlk gelişen şeydir dokunma duyusu. Bebeklerde 8 hafta civarında başlar ve yaklaşık 5 aylıkken neredeyse vücudunun tamamı dokunmayı algılayan sistemle donanmış durumdadır. Sadece kafasının tepesi ta ki doğuma kadar bu konuda hassaslaşmaz. Doğumdan sonra o kısımda hassaslaşmaya başlar. Bebek, burada göstermeye çalışayım size, insana iyice benzemeye başlar. Hem gerçek fotoğrafında hem de ultrasonografik fotoğrafında göbek kordonuyla beslenen başı, gövdesi, bacakları ve elleri artık iyice ayrılabilen bir insan yavrusu halinde olduğunu belli eder. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar bizi paylaşmaya, sorularınızla bizi zorlamaya devam edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir bebeğin kalp atımları ne kadar hızlıysa sağlığının da o kadar iyi olduğunu düşünürüz. Yavaş atan bir kalp, ki bu yavaşlıktan kastımız 120